Özgür bir ülkede şanını sağlayan, başta Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazileri saygıyla anıyoruz.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Onlar Kurtuluş Savaşı destanını yazan kahramanlarımız.
Düşmana ilk kurşunu atan Hasan Tahsin'im.
8 aylık kızının ağlamasını düşman duymasın, zaten kısıtlı olan cephane düşman eline geçmesin diye çocuğunu göğsüne bastırarak şehit eden Ayşe Hatun'um.
O doğacak Türk çocukları için şehit oldu.
Fransız askerlerini yanlış yere götürerek Türk askerlerine esir düşmelerini sağlayan Kılavuz Hatice'yim.
Cephede savaşıp İstiklal Madalyası aldıktan sonra İstanbul Lisesi'nde öğretmenlik yapan Sahibe Hanım'ım.
Ben babamın yanına ölmeye gidiyorum diyerek katıldığı savaşta daha 12 yaşındayken 100'den fazla düşman askeri öldürerek onbaşı rütbesi alan Nezahat Onbaşıyım.
Her türlü işkenceye rağmen Yunan askerlerine bilgi vermediğim için fırına atılıp yakalanan Nazife kadınım.
Milis Kuvvet Komutanı olarak Batı Cephesi'nde 43 kadın ve 700 erkeğe komutanlık ederek Üsteğmen rütbesini almış Kara Fatma'yım.
İnebolu'da erkek kılığında cephane taşıyan ve cephede savaşırken vurulup ayağı sakat kalan Halime Çavuş.
Düşman benim cesedimi çiğnemeden Antep'e giremez diyerek şehit düşen Şahin Bey'im.
Osmaniye yakınındaki demiryolu trenini patlatarak düşman ikmalini kesen Tayyar Rahime'yim.
Tarsus'un kazanılmasında büyük yararlılıklar gösteren Adile Onbaşı'yım.
Erzurum'da Aziziye tabiyasını kazma kürekle savunan Nene Hatun'um.
Düşmana yol gösterdiği, öğrendiği oğlunu İnegöl'de tek kurşunla vurup öldüren Domanişli Habibe'yim.
Atatürk'e söz verdiği saatte Çiğiltepe'yi alamadığı için üzüntüsünde intihar eden Reşat Çiğiltepe'yim.
Çanakkale'deki 115 kiloluk top mermisini sırtında taşıyıp İngiliz Ocean zırhlısının batmasına sebep olan Seyit Onbaşı.
Maraş Kalesi'ndeki Türk bayrağının indirilmesine dayanamayıp bir Fransız askerini öldüren, ikisini de ağır yaralayan Sütçü İmam'ım.
Kurtuluş Savaşı'na verdiği destekten dolayı hakkında ölüm kararı verilen 6 kişiden biri olan Halide Onbaşı'yım.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu Mustafa Kemal demek.